Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kahvaltılarınızı, davet sofralarınızı süsleyecek beş on dakikada hazırlayabileceğiniz şipşak poğaça tarifi vereceğim. Lütfen videomu ayrıntılı bir şekilde izleyin. Tarifime geçiyorum. Hamuru yoğuracağım kabımın içerisine yüz milim yani yarım su bardağı su ekliyorum. Yine yüz milim yarım su bardağı süt ekledim. Yarım çay bardağı altmış milim de zeytinyağı ekliyorum. Bir tane yumurta, tepeleme bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Sıvı malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Ben tam olarak üç buçuk su bardağı un kullandım. Yani dört yüz yirmi gram. Unu yine de kontrollü eklemenizi tavsiye ederim. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Hamuru kolay yoğurabilmek için ilk başta kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra kaşığı çıkarıp elimle yoğuracağım. Hamurumu elimle yoğurmaya başladım. Hamurun kıvamı da kendi de harika oluyor. İnanın mayalı poğaçaları aratmayacak. Hamurumu yoğurdum. Bir on dakika beklemesi için kapağını kapatıyorum. Ve on dakika sonra hamurumun kıvamı daha da güzel hale gelecek. Videoda gördüğünüz gibi hamurumu toparladım. Daha yakından sizlere hamuru gösteriyorum. Hamurdan cevizden biraz büyük bezeler koparıyorum. Sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyenlerden yine ufak da olsa bir yorum bekliyorum. Ve videolarımı beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, kanalımızın gelişmesi için videolarımızı paylaşmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Hazırlamış olduğum bezeleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime aldım. Şeklini vermesi çok kolay. Evinizde bulunan klasik su bardağıyla bu şekilde hazırlamış olduğum bezelerin üzerine bastırarak çukurlar açıyorum. Son derece lezzetli, mayalı poğaçaya aratmayan pamuk gibi poğaçalarınız olacak. Mutlaka bu tarifi deneyin.
Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra üzerlerine ilk olarak biraz peynir koyuyorum. Siz yine gönlünüze göre istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ayrıca bu hamuru pizza tariflerinde de kullanabilirsiniz. Peynirleri kaşığın ucuyla hafif bastırıyorum ve daha önceden doğramış olduğum domates ve biberle de süslüyorum. Fırına koymadan önce üzerlerinin daha iyi kızarması için bir tane yumurta sarısını poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Şipşak poğaçalarım fırına gitmeye hazır. yüz seksen beş derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirdim. Bu görüntü zaten benim konuşmama gerek bırakmıyor. İnanın lezzeti harika. Misafirleriniz bayılarak yiyecek. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı atın. Poğaçalarımı biraz soğuduktan sonra servis tabağına aldım. Ve birazdan sizlere daha yakından dokusunu göstereceğim. Mayalı poğaçalar gibi pamuk gibi olmuş. Bastırdığım yer tekrar eski formuna geliyor. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı bana atın. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Videonun sonunda sizleri gülümsetebilecek ufak bir kamera arkası ekledim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Sizlerle yeni tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.